Beni, bana seni gerek seni. Ben yanarım dünü günü. Bana seni gerek seni. Not edelim. İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür. Klavyeyi bir bulayım. English klavye. Orta öğretim fizik. Bu fizikmiş.
Yüksek ses olmasına gerek var mı? Nursena gel bakalım. Gel. Defterini kitabını da getir. Evet Nursena, defterini göster bakalım.
Ben en çok Türk Dili ve Edebiyat dersini çok seviyorum. Çünkü şiirler, kitaplar benim iç dünyam.
Bir şair, usta bir şair çırağını yanına alıyor, ona aşık olması için gerekli şeyleri öğretiyor ve ona en sonunda ne yapıyor? El veriyor.
Hafif hafif sadece şiirlere başladım. Böyle bir yazar veya şairlik gibi bir şey istemiyorum. Məni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Feləklər yandı ahımdan, muradım şəmi yanmaz mı? Ben psikolog olmak istiyorum. İnsanları anlamayı seviyorum ve onları dinlemeyi. Hem onlardan benim ders çıkarmamı sağlayacağım hem de benim onlara bir katkı sağlamayı sağlayacağım.
Ve psikoloji üstünde yüksek lisans ve doktoralık da yapmaya istiyorum. Hem profesör, psikolog olmayı da düşünüyorum. Kişisel gelişim kitaplarını da okumaya devam ediyoruz. Kamu bimarına canan, devayı derdi der ihsan, niçin kılmaz mənə derman, məni bimar sanmaz mı? İnsanlar bir küçücük bir şeyde bile bu kadar endişe ediyorlar. Bu endişelerini kırmak istiyorum. Onlara da bu yüzden yardım etmek istiyorum. Aslında dünyadaki birçok insan mutsuz ama mutlu olmayı yakalamak o kadar kolay ki bunu başarabilen insanların neredeyse %10 artık şu an dünyada. Mutluluk nedir biliyor musunuz? Para değil, pul değil, huzur değil, sevgi değil. Mutluluk sevgiyle gelen yardım. Onlar beraber, eğer mesela para da olacak, huzur da olacak, sevgi de olacak, yardımlaşma da olacak, birleşme de olacak, paylaşma da olacak. Ki mutluluk artabilsin. Mutluluğa aslında engel oluyoruz. Mutluluğu biz kendi ellerimizle durduruyoruz.
Tasavvufi halk şiiri nazım şekillerini arkadaşın söyledi.
Evet.
Sen de anonim halk şiirinin nazım şekillerinden devam edelim. Önce anonim halk şiirinin ne gibi özellikleri var? Anonim ne demek? Bize bunları bir açıklar mısın Elmas?
Ya ben çabuk kaynaşan bir insanım. Sürekli güldüğüm için arkadaşlarım pozitif enerjimi çok severler. <clears throat> Bu yüzden hani arkadaş çevrem güzel. Ben bayağı arkadaş tuttum. Çünkü ben insanlara kötülükle değil, gülerek, pozitiflikle karşılık veriyorum. Belli olduysa da unutulan, halka mal olan şiirler, edebiyattır. Okuldan sonra tabii ki de eve gelip ders çalışıyorum ki ben <laughs> aklımda kalanlarla da girebilirim. Bu benim başarımı yine düşürmez. Ben aklımda kalanları hafızamda tutup tekrar içimden tekrarlayabilen bir insanım. Ama benim gelip okulda ders çalışmazsam, eğer öğrendiklerimi tekrar yapmazsam başarmamın anlamı yok. Alnımın terinin anlamı yok. Ben ömrümün sonuna kadar öğrenciyim. Hayat bir öğretmen, ben de bir öğrenciyim. Bana hayat öğretirken ben öğrenmeye açık ve aşık olmam gerekir. Her insanın derdi, düşüncesi, üzüntüsü, kırgınlığı, yaşanmışlığı vardır. Bu insanların hayatı bile bir dersi, bir değeri öğretecek kadardır. Şimdi başarının sırrı inanmaktan geçer. Ben de inancımı asla kaybetmedim ve azmediyorum. Mesela sarı güneş, beyaz bulut, yeşil çimen. Ve bunları da aslında yeşil aslında hissedilebilir bir renk, biliyor musunuz? Nasıl? Çimenleri kopardığımızda elimiz böyle değişik bir boya hissi alır. Böyle bir tırtıklı, pürüzlü bir his.
Aslında bu yeşilin kendi öz boyasıdır çıkardığı. Yani ben kırmızıyı da bilirim, yeşili de bilirim. Gözümde canlandırmam var. Ya ben görmeden <laughs> renk canlandıran insanlardanım. Nesnelerin nasıl olduğunu bildiğim için renkleri de canlandırmam kolay oluyor. Ama bazı görme engelli kitap okumadığı için, hayal etmeyi bilmediği için bunu da yapamaz. Bu da çok düşük bir ihtimal. Aa, bana şu soruyu çok sorarlar. Görme engelli olduğu için üzülüyor musun? Bunu yaklaşık bir 10-20 kişiden duymuşumdur. Yani ama ben görmek istemiyorum. Ya bu dünyada. Ahiret varken bu dünyayı ne yapacağız ki yani, değil mi?
Hani insanlar ölümden korkarmış ya. Engelli anneleri de çocuklarından önce ölmekten korkarmış. Yani ben bir şey olursa Elmas'a ne olacak korkusu var işte. Hani diğerleri görüyor ama Elmas'a ne olacak? Tek korkumuz bu oluyor işte. Yani duyarlı olsunlar ya. Yani yardımcı olsunlar. Gerçekten bizim yardıma ihtiyacımız var. Desteğe ihtiyacımız var yani moral olarak.